Ya hele hele ya. Ya Allah beterden saklaya ulan bu ne deliden siz mektupları yazıyorlar ha. Soytarlar. Ulan ne manyak adamlar. Ulan kameraman. Ya hadi oğlum kimden ki ha? Sabahtır ben uğraş. Ne? Hi? Kayıttayız. Kay Hangisine? Ortadakinde mi? Hangisinde oğlum? O geri zekalılar niye söylemişsin oğlum ortada? Efendim Sırdaşı Sırrı programından hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Hadi bakalım sizi mi şular sizi? Efendim yıllar sonra ki tekrar beraber olduk. Karşılıklı olduk ha. Ben beraber derken kurban olurum ben size. Efendim yine çok değişik birbirinden ilginç mektuplarla e, tabii beraberük. E, efendim şimdi ben bunları değerlendireceğim. Bunlar ta yurt dışından geliyor. Ha, ya il dışından var, yurt dışından var. Şimdi bunları değerlendirecek. Tabii sırdaşı sırrı olarak ben kaka söylemem. Kimseye söylemeyeyim. Bak burada bir sensin bir ben. Kim var burada? He? Bir sensin bir ben de kendi aramızda kalacak. Sırdaşı sırrı olarak bu kardeşi de bu sır olacak. Buradan dışarı çıkmaz. Şimdi hele bir değerlendirek mektuplarınızı. Çok ilginç bir mektup var. Az önce benim psikolojim bozuldu. Sabah böyle sabır çekin. Eskiden öyle bir şey yoktu. Sabır mabır da tesbih mesbih yoktu. Bu arada ben yeni imajımı da söyleyeyim. Saçlarımı gögercin kanadı yapmışım. O demek lazım. O da lazım. E, bu takım efendim kostümüm de iki bin on bir model. He, ölülerin üstünden çıkarıp giyik. Bize paşadan gönderdiler. Bir adam var orada. Hemen orada birisi öldüğü zaman hemen üstünü başını çıkarıyor. Torbadan geldi ki şey olmuyor. Kimse anlamıyor. Efendim bu da geçen hafta biri öldü. Allah rahmet eylesin. Hoş adamdı. Ölçüler de tam üzerime oturmuş. He, oturmamışsa serciler siz oturtturun. He, hoş olmuş bak. Efendim saçlarımıza gögercin kanatı yapık. Evde kendim darayım. He, neden? Efendim şimdi biz mektuplara geçecek, uzatmayak. Heye yukarı öyle her şeyi uzatmayak. Hangi kameradayım lan? He, ortadaki mi? He. Efendim ilk mektubumuzdan başlayık. Hello. <laughs> O ne ulan kello? Ulan hello ne? Hello. Ulan sen papaza mı mektup yazsın? Zübbe ulan zübbe. Ha, dedi lafa bak hello. İlk defa böyle. Söyle bakalım kello. Mısır Sırrı Bey. Senin konuşmandan p gelir. <laughs> Yani. Ulan oğlum biz köyde eşeklere mısır deyik. O mısır ne ulan? O değnek. Ulan o dürten mi? He? Ulan mısır ne? Seninmiş o senin mısır. Neyse.
Ben mektup İspanya Barcelona gönderme. Tattu, tattu. O nasıl mektup ha? Gönderme İspanya Barcelona. Ulan sen ağzında dil yok. Neyse hele dur devamını okuyayım bakalım. Zar bir yerde duyduğum kadar Elazığ Spor var yenilmemek. Allah sen aklın almış canında ala kurtulam. Ulan bir Türkiye bilirsen daha yeni mi duydun? Ya sabır yallah. Yine kızdım ha. Yine şekerim yükseldi. O ne ha? Ulan nasıl giriş yapmışsın sen? Geri zekalı seni geri zekalı. Duyduğum kadarıyla hele hele bak bak. Duyduğum kadar Elazığ Spor var yenilmemek. Ulan senin tumanından haberin yok. Kendinden haberin yok oğlum. Ulan bir Türkiye bilirsin sen daha yeni mi bilirsin lan yenilmediğini. Efendim devam edelim. Biz yapmak istiyor Elazığ Spor'la hazırlık maç. Ama bir sorun var. Yenilmeyen gakkoşları nasıl yenmek? Şimdi benden tüyo istiyorsun he? O halından benden tüyo istiyorsun. Gakkoşları nasıl yenmek? Pila Ase bize yardım ediniz. Pila Ase yani şey please, he please. Yani lütfen yani yani rica etsek yani affedersiniz Sırrı Bey yani lütfen senin katkıların yani rica etsek senin sana yalvarık gibisinden yani please yani hani İngilizcesi eksik olan arkadaşlar için aydınlatmaya çalışayım. Please diye yazılı. Please yani please yani lütfen rica ederim manasında. Bir de bize yardım ediniz demiş. Şimdi ben iki çift lafım var sonunda. Bekle. Takımın aç, açıklarını söyleyiniz. İlk defa biz yenmiş olalım. Türkiye'de Elazığ Spor'u yenen yok, biz ilk olalım. Neyse. Birazdan söyleyeceğim. İki, iki çift lafım var. Omuza bak. Xavi, Iniesta, Messi bu Elazığ Spor neyin nesi? Elazığ Spor gakkoşların sesi oğlum, gakkoşların sesi. Sırdaşı sırrı da değil ki. Arif, Taylan, Ali. Barcelona'da kim oluyor? Trikler ulan. Bu Messi ne ha? Bu, ulan sizin Messi varsa bizim Elazığ Spor'un sesi var sesi. Arif Baba, Messi Arif, Allah'ın Allah'ın Arif. Gerek yok tarif. Messi Arif. Ulan Elazığ'da kime söylesen gösterirler. Messi Arif. He, havada on dakika duruyor. Sadece, sadece e, acıktığı zaman düşüyor. O da yani demek şey tansiyonu mu düşüyor ne oluyorsa.
Tokola var ya on dakikadan fazla duruyor havada. Bir hava sıçrayı da ak akıl etmeyin aşağı. Messi de Arif de. Ha bak siz bize mektup yazdınız. Sırdaşı sırrıya eyvallah. Ne demişsiniz? Mektuba başlarken please. Please yani lütfen. Yani sırdaşı sırrı affedersin rica ederiz. Lütfen. Beni bir büyüğünüz olarak benden rica ettiniz. Efendim eyvallah. Ben de abiz olarak diyeyim ki buraya kadar yorulmayın. Hazırlık maçı yapacak mısınız? Yazık o bilet, bilet paraza yazık. Çağa çoluğunuzun rızkını biletlere yatırmayın. Uçaklara vermeyin. Buraya kadar yorulmayın. Gelmeyin. Yapma. Yapma. Canınıza yazık. Masrafınıza yazık. Yazık uç- uçak biletine. Yapma. Yapma. Vazgeç. Vazgeç o huyuzdan. Çağa çoluğunuzun rızkını uçak biletlerine yatırmayın. Vazgeç. Abi olarak söyleyeyim. İster dost bilin ister düşman. Barcelona yapma. Canan yazık. Yazık. Çağa çoluğunuzun rızkını getirip oraya uçak biletlerine yatırmayın. Ya ister dost bilin ister düşman. Ben sırdaşı sır olarak söyleyeyim yani abiz olarak. Yani o ki bana danıştınız yapmayın. Bu tür şeyler hoş şeyler değil. Canınıza yazık. Paranıza yazık. Malınıza yazık. Eşinize dostunuza yazık. Onlar da üzülecek. Aileniz üzülecek. Onlar yufka yüreklidir. Üzülürler. Arkasından su tökeniz olmaz. Belki de on kişi alkışlar. Gittiği zaman on bin kişi tükürür. Suratınıza tükürür ha. Der ulan utanmıyor musunuz Elazığspor'a yenildiniz geldiniz. Nefsizden oynarlar. Rencide ederler sizi. Her ortamda bozarlar. Yazık gelmeyin. Ha, gelse her türlü yener ki ondan söyleyeyim. <laughs> O ayrı. <laughs> Ne dedik? Arif, Taylan, Ali, Barcelona'da kim oluyor? Sizin için söyleyeyim. Hadi bakalım. Elazığspor'un açığını veremezsen. Soytarı. Hele yazdığım mektuba bak. Ya. Bundan var ya bak bak uçak bile olmuyor bak. Uçak bile olmuyor. Sen yapacağın iş, uçak bile olmuyor. Bakın adam akıllı mektuplar yazın. Bakın kendinizi ifade eden hassa hoş, bizim de hoşumuza gidecek mektuplar yazın. Elazığ Spor'un birinci olduğunu Türkiye biliyor. Kim yendi bulan Elazığ Spor'u? Zırt. Biraz zor yenersiniz. Hazırlık maçı yapacakmış. Sayın seyirciler, sizden ricam deliden süz mektupları yazmayın. İspanya'da olsa, başka yerde olsa zaten rumuzundan bellidir senin. Koku geldi mi? O mektuptan koku geldi. Kokusuz mektuplar gönderin. Sizden ricam. Efendim, e, yine vatandaşlarımızı aydınlattık bir mektupla. E, sözlerime son vermeden önce büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarımın enselerinden öperim. Hadi bakalım. Bir başka Sırdaşı Sırrı programından görüşmek üzere. Hadi bakalım.